Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hac Suresi 28. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Bundan önceki ayet-i kerimede Rabbimiz Hazreti İbrahim Efendimiz'e insanların arasında haccı yay, onlara duyur. Sana yaya olarak veyahut yorgun argın develer üzerinde böyle uzak, yakın, geniş, dar yollardan gelsinler mealinde bir ayet okumuştuk. Hata etmişsek Rabbimiz affetsin. Bu kısımda onun devamı şeklinde li sınlar diye, sınlar, liyeşhedü, onlar şahitlik etsinler. Bu onlar şahitlik etsinler derken, yani o hacca gelecek kimseler, menafi' lehum, menafi' faydalar, lehum kendileri için var olan faydalara şahitlik etsinler ve yezkuru zikretsinler, ansınlar, yezkuru ismallahi, Allah'ın ismini ansınlar, fi dade eyyamin günlerde, ma'lumat yani bilinen günlerde Allah'ın ismini ansınlar. Ale üzerine ansınlar. Me razakahum onları rızıklandırdığı şey üzerine, min behimetil hayvanlardan, min behimetil en'am. Bu behimetil en'am ifadesi sağmal hayvan olarak ikisi beraber o şekilde geçiyor. Yani o hayvanların üzerine, yani Allah'ın rızıklandırdığı hayvanların üzerine Allah'ın ismini ansınlar. Fe artık kulu yiyin, minhe bundan yiyin ve et'imu ve doyurun, el baise bundan yiyin ve bu bais yani sıkıntı çeken kimseleri ve el fakir ve fakirleri de doyurun şeklinde buyuruyor. That they may witness İngilizcesinde ki they may witness şahitlik etsinler, things that are of benefit to them yani kendilerine faydalı olan şeylere orada şahitlik etsinler. Reward of Hajj in the hereafter. Burada da aslında haccın Ahiretteki mükafatına şahitlik etsinler şeklinde parantez içerisinde bu şekilde yorumlanmış. And also some worldly gain from trade. Aynı zamanda orada da ticaretten dolayı bir takım dünyalık kazançlara da şahitlik etsinler diyor. Parantez içerisinde bu şekilde yorumlanmış. And mention the name of Allah. Allah'ın ismini ansınlar on appointed dates. Yani atanmış günlerde, belirlenmiş günlerde ve bu günlerde 10th, 11th, 12th and 13th of day 13th day of Zülhicce, yani Zilhicce'nin 10. 11. 12. ve 13. günleri diye o günlerde de Allah'ın ismini ansınlar. Ve bu anma da over the beast of cattle, yani sığırların, hayvanların üzerine, that he has provided for them, kendileri için, for sacrifice, kurbanlık olarak kendileri için rızıklandırdığı hayvanların üzerine diye İngilizcesi bu şekilde yorumlanmış. Bunlar üzerine Allah'ın ismini ansın. At the time of slaughtering, yani onların zamanında, by saying, onların kesilme zamanında şu şekilde diyerek, slaughter kesmek demektir. Hatta slaughterhouse da mezbahane demek. By saying Bismillah, Allahu Ekber, Bismillah, Allahu Ekber, Allahümme minke ve ileyk. Yani bu da anlam olarak şu şekilde. Yani Allah'ın ismiyle Allah en büyüktür. Allah'ım bu senden ve yani senden gelmektedir ve sanadır. Sana minke ve ileyke, yani sendendir ve sanadır şeklinde, senden gelmiştir, sana dönücüdür, dönücüdür şeklinde kurban üzerine bu şekilde Allahu Ekber, Bismillah, Allahu Ekber, Allahümme minke ve ileyk şeklinde desinler diyor. Then daha sonra eat thereof, ondan yiyin. Şu thereof ondan anlamı oluyor. And feed therewith, ve bununla the poor, fakirleri, having a hard time, yani zor zaman geçiren insanları bununla doyurun diyor. Evet, kurbanla ilgili yakın zamanda Kurban Bayramı'nı yaşadık. Rabbim kurbanlarımızı kabul buyursun. Burada tabii inanmayan insanların bir takım eleştirileri oluyor. Özellikle hayvan hakları konusunda konuştuklarını duyuyoruz. Ama şöyle bir gerçeklik de var. Yani insanlar hayvanların Etlerinden, sütlerinden, tüylerinden bir şekilde istifade ederek bir hayat sürüyorlar. Bunu inkar etmek mümkün değil. Yani inanan ya da inanmayan bu süreci yaşıyor. Bugün dünyanın dört bir yanında sadece ticaret maksatlı lokantalar çalışıp insanlara her gün et kesiyor. Hatta bir kurban bayramında kesilenden dünyayı düşündüğümüzde çok daha fazlası oluyor. Bu konuda bir insanlara eleştiri tabii getirmiyor. Ama mesela inanç olunca, kurban bayramı olunca burada aslında hayvanların kesilmesinden ziyade bu işi Müslümanların yapıyor olması ve Müslümanlar da bunu yapıyorken birincisi kendileri, yani Allah'a bir ibadet olarak bunu yapıyorlar. İkincisi kendilerinin doyması. Üçüncüsü de yoksulların, fakirlerin, zorluk, güçlük yaşayan insanların doyması anlamında bu yapılıyor ve bunun karşılığında da herhangi bir ücret kimseden beklenmiyor. Sadece ve sadece Allah'tan bekleniyor. Hacda da kurban kesmek, yani haccın farklı farklı yapılış şekli var ve bazı kimselerde hac kesmek, yani hacda kurban kesmek durumundadır, bir ibadettir ki orada da bunun organizasyonu yapılmaktadır. Rabbim gerek kurbanı gerek haccı yapan bütün müminlerin haccını kabul etsin. Onları o ameli yaparken salih niyetli kılsın, niyetlerini halis etsin, hatalar olmuşsa da hatalarını affetsin. Evet, summe daha sonra summel normalde li yakdu olacakken summe ile beraber birleşiyor. Summel yakdu, yani yerine getirsinler. Tefesehum, yani onun sorumluluklarını yerine getirsinler. Vel yufu ve gözlemlesinler. Nuzurahum, yani onların yeminlerini, nuzurahum, onu gözlemlesinler. Burada nuzurdan kasıt bir adak, adak da yemin olarak İngilizce'de o şekilde yorumlanmış. Vel yettavvafu, aynı zamanda da tavaf etsinler. Bil beytil atik, yani Beytil Atik de eski beyti, yani Kabe'yi de tavaf etsinler diyor. Evet, then let them. Bu let them aslında let izin vermek demektir. Let them complete. İzin ver, tamamlasınlar. Ama bu ifade daha çok tamamlasınlar diyerek çevriliyor. Let them complete their prescribed duties. Yani kendilerine farz kılınan, reçete edilmiş sorumluluklarını, bu prescribed ifadesi reçete etmek anlamında, kendilerine reçete edilmiş sorumluluklarını, yani menasik of haccın, menasik of hac, haccın gereklerini, and perform their vows, aynı zamanda adaklarını yerine getirsinler, yeminlerini yerine getirsinler, and Circumambulate, yani circumambulate tavaf etmek anlamında the ancient house, eski evi yani Kabe'yi, the Kabe at Mekke, Mekke'deki Kabe'yi tavaf etsinler. Yani onun etrafında dolaşsınlar. Bu dolaşmada biliyorsunuz 7 defa oluyor. 7 defa dolaşıldığı vakit orada bir, yani 7 defa dolaşılması gerekiyor. Evet. Bir tavafın tamamlanması açısından. Evet. Zalike bu şekildedir. Ve men yuazzim, her kim yüceltirse, buna saygı gösterirse, hurumatillahi, Allah'ın haramlarını her kim yüceltirse, bunlara karşı saygı gösterir ise fehuve hayrun lehu, ve bunun için hayırlıdır. Yani bu kendisi için hayırlıdır. İnde Rabbihi, Rabbinin katında ve uhillet lekum, ve onlar için helal kılındı. Yani sizler için pardon, lekum siz, lekumul en'amu, hayvanlar sizin için helal kılındı. İlla ma yutla aleykum, size okunanların dışında, size anlatılanların dışında hayvanlar size helal kılındı. Fectenebu, ve uzak durun, uzaklaşın er-ricse, bu pislikten, minel evsani, yani o putların pisliğinden uzak durun, kaçının. Vectenebu, aynı zamanda da sakının kavle zur, kötü sözden de ve bu yalan ifadelerden de uzak durun diye buyuruyor Rabbimiz bu ayetin içerisinde. Evet, that manasik, yani bu uygulamalar, prescribed duties of Hajj, haccın reçete edilmiş, farz kılınmış görevleri is the obligation, bir sorumluluktur. That mankind owes to Allah, yani insanoğlunun Allah'a borçlu olduğu bir sorumluluk. Dolayısıyla kişi buna güç yetiriyor ise hacca gitmek durumundadır. Bir iman eden bir kimse bunun hazırlığını yapmak durumundadır. Bu noktada da aslında en küçük yaşlardan itibaren zihnimizde bu olmalı. Yani kendimizi hacca her an gidebilecek şekilde hazır tutmaya çalışmamız lazım. Gerek bedenen, gerek ekonomik olarak bunun gereklerini yerine getirme durumunun içerisinde olmalıyız. Yani bir çocuk mesela bugün günde birkaç lira hac için koysa belli bir zaman sonra bir bakmışsınız 50 yaşında o biriktirdiği paralarla bile hacca gidebilir. Yani mümin bunun planlarını şimdiden yapabilir ya da ileride zihninde bu olur. O parayı kazandığı vakit, yani o ekonomik gücü olduğu vakit hemen hacca da gidebilir. Ama böyle bir gücü yeten insanın böyle bir sorumluluğu var. Whoever honors, yani her kim şereflendirirse, hürmet ederse, the sacred things, o Allah, yani Allah'ın kutsal şeylerine. Bu hurumat ifadesi biraz önce ben onu haramlar diye, zaten kelime köken olarak oradan geliyor. Burada da kutsal şeylerine diye söylenmiş. Orada haramları demiştim. Then that is better for him. Yani bu o kimse için çok daha iyidir with his Lord. Aynı zamanda yani bu Rabbinin katında onun için daha hayırlıdır. The cattle are lawful to you. Hayvanlar sizin için kanunidir. Yani hangi kanun içerisinde? Allah'ın kanunu içerisinde lawful, kanuni yani helaldir diyor. Except those, şunlar hariç, that will be mentioned to you. Yani size bahsedilen şeyler hariç, as exceptions, yani istisna olarak size bahsedecek şeylerin dışındaki hayvanlar size helaldir. Bu hayvanlarla ilgili de zaten Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ölmüş hayvanlar, aynı zamanda domuzun eti, sonra bir yerden yuvarlanarak ölmüş hayvan, birbirleriyle mücadele ederken, süsüşürken diye yerelde öyle bir kelime vardır, süsüşmek diye. Yani hayvanların birbiriyle mücadelesinde birinin hayatını kaybetmesi, tabii orada fark edilmeden ölmesi durumunda bu tip hayvanlar aslında kısaca ölü diye değerlendirilebilir. Bu tip hayvanların eti haramdır. Dolayısıyla bahsedilen hayvanlar, yani o istisna olanlar da onlardır. So shun the, kaçının, abomination, bu çirkinlikten, kötülükten, iğrençlikten, abomination, worshipping ki bu da o idol, yani putlara tapınmaktan kaçının. Bu pis bir şeydir, iğrenç bir şeydir. And shun lying speech, aynı zamanda kaçının, shun kaçınmak demek. Lying speech, yalan konuşmalardan da kaçının. False statement, aynı zamanda yanlış cümlelerden kaçının diye buyuruyor Rabbim. Evet, Hunefe, Hunefe Hanif olarak anlamındadır. Hanif bir şekilde tertemiz, herhangi bir Şirke bulaşmadan hanif bir şekilde, yani Allah'tan başka kimseye kulluk etmeyerek, gayra müşrikine bih, yani ona da hiçbir şeye ortak koşmayarak, yani bunlardan kaçının diyor. Ve men yüşrik billahi, her kim Allah'a ortak koşar ise fe, bu menin devamı fe ile ke enneme harra mines semai, yani gibidir. Gökten düşmüş kimse gibidir. Şurada harra mines semai, gökten düşmüş bir kimse gibidir. Ve taktefuhu tayr, ve onu kuşlar kapar. Ev te'vi bihi rihu, ve rüzgar onu götürür. Fi mekanin sahik, onu rüzgar uzak bir mekana götürür. Yani burada Allah'a şirk koşan bir kimsenin durumu gökten düşmüş bir kimsenin hali gibi, gökten düşmüş ve kuşun kaptığı veyahut rüzgarın kendisini uzak mekanlara götürdüğü, uzak mekanlara attığı bir kimsenin hali gibidir diye buyuruyoruz. Hunefâ yani Allah'a hanif olarak ona hiçbir şeyi ortak koşmayarak, not worshipping none but Allah, Allah'tan başka kimseye kulluk etmeyerek, not associating partners ve onu ortaklarla ilişkilendirmeyerek, in worship, duada, unto him, yani yalnızca ve yalnızca ona. Evet, bu meseleyi, yani yaptığımız bir şeyi gerçekten Allah için mi yapıyoruz? Bunu zaman zaman sorgulamamız lazım. Başka biri girdiği vakit aslında bunun adı şirk oluyor. Yani bugün mesela Kur'an okuyoruz. Kur'an okuduğumuzu kim için okuyoruz? İbadet ediyoruz, yaptığımız ibadetleri kim için yapıyoruz? Hac yapıyorsak kim için yapıyoruz? Burada zihnimizde Allah'ın dışında başka kimseler var ise bu bizde sıkıntı oluşturabilir. Dolayısıyla yaptığımız ibadetleri yalnızca ve yalnızca Allah için yapmamız lazım. And whoever assigns partners to Allah, her kim Allah'a ortak, bu assign aslında görevlendirmek demek ama burada Allah'a ortak koşmak diye çevirebiliriz. It is as if, o kimse gibidir. As if he had fallen from the sky, yani gökten düşmüş bir kimse gibidir. And the birds had snatched him, ve kuşun kaptığı kimse gibidir. Or the wind, ve ya da rüzgarın had thrown him to a far off place. Yani Kuşların, rüzgarın kendisini uzak bir yere götürdüğü bir kimse gibidir diye buyuruyor Rabbimiz. Burada şu as if, mış gibi anlamında İngilizce'de as if, yani o sanki gökten düşmüş bir kimse ve kuşların kaptığı kimse veyahut rüzgarların savurduğu kimse gibidir. Zalike bu ve men yuazzim her kim şeairillahi her kim Allah'ın şiarlarını, emrettiği şeyleri hürmetli görürse, ona saygı duyarsa fe innehe işte bu kimse, işte bu min takvel kulub, işte bu kalplerin takvasındandır. Kalplerin Allah'a karşı sorumluluk hissetmesinden, Allah'a karşı bir huşu duyması, ondan layıkıyla sakınmasının bir sonucudur. Thus, böyledir. It is what has been mentioned in the above, yani yukarıda bahsedilen şeyler, said verses. Bu ayetlerde 27. ayet-i kerime, yani Hz. İbrahim Efendimizin insanlara haccı duyurması ile başlayan ayetten başlayarak 31. ayete kadar bu durum böyledir. İşte is an obligation that mankind owes to Allah. Yani Allah'ın, yani kulların Allah'a borçlu olduğu, şu owe to birine borçlu olmak demek. Kulların Allah'a borçlu olduğu ayetlerdir. Yani bunlar yukarıda bahsedilen şeyler. Yani kişinin hac yapması, hacıda kurban kesmesi, kestiği kurbandan insanlara bunu yoksullara dağıtması. And whosoever, her kim honors the symbols of Allah, her kim saygı duyarsa, sembollerine, şiarlarına, Allah'ın sembollerine saygı duyarsa, then bu durumda it is truly bu from piety of the heart, işte bu kalplerin takvasındandır, kalplerin dengeli olmasındandır şeklinde, yani Allah'a karşı bir bilinç, bir şuur içerisinde olmasındandır. Rabbim her birimizin kalbini takvalı eylesin. Ve bize yükledikleri, Rabbimizin bize yüklediği sorumlulukların farkına varıp bunu yerine getirme gayreti içerisinde olmayı, yani öyle bir yolculuk içerisinde olmayı cümlemize nasip etsin. Yoksa tamamını getiririz dediğimizde mutlaka eksikliklerimiz olacaktır. Ama bizim eksikliklerimizi Allah'a karşı duyduğumuz niyet, samimiyet, yapmış olduğumuz tövbeler o eksiklerimizi giderecektir. Allah bizi bağışlayacaktır. İnşallah o kimselerden olabiliriz. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim.